Yakın tarihin en çok konuşulan isimlerinden biri Abdullah Çatlı. Türkiye onu Susurluk kazasından sonra tanımaya başladı. Devlet adına içeride ve dışarıda birçok faaliyette bulundu. 1 Haziran 1956 Nevşehir doğumlu olan Abdullah Çatlı, daha ilk ve ortaokul yıllarındayken lider ve korumacı bir kişiliğe sahipti. Okulun bando takımına seçilmişti. Bir gün gençlerden biri bando takımındaki bir kız öğrenciye laf atınca Çatlı kızı tanımadığı halde içindeki aidiyet duygusundan dolayı elindeki borazanı tacizcinin kafasına geçirdi. O günden sonra hep saygı duyulan ve korkulan bir kişilik olacaktı. Lise dönemlerinde judo ve karate kurslarına katıldı. Hocasının da etkisiyle antikomünist ve milliyetçi fikirler edinmeye başladı. Şehir merkezindeki 35 metrekarelik bir alanda bulunan Ülkü Ocağı'nı ziyaret etti. Burada Çin'deki Türklerin eziyetlerini, Irak ve Kıbrıs'ta yaşayan Türkmenlerin zulüm gördüğüne dair söylemlerden çok etkilenmişti. Ülkücü arkadaşlarının haksız yere çektiği işkenceler ve komünistler tarafından acımasızca öldürülen ağabeylerinin durumu onu artık davasına sadık bir ülkücü haline getirmişti. Henüz 21 yaşındayken Ankara Ülkü Ocakları İl Başkanı oldu. 7 işçi partilinin öldürülmesi olayına adı karıştı. 12 Eylül darbesini izleyen dönemlerde yurt dışına çıktı. Bir süre Bulgaristan ve Viyana'da yaşadıktan sonra Paris'e geçti. O dönemlerde neredeyse her gün Ermeni terör örgütü Asala tarafından Türk diplomatlar öldürülüyor, hemen her gün şehit haberleri geliyordu. MİT tarafından kendisine sunulan bir teklifte Asala örgütüne karşı mücadele etmesi istendi. Bunun karşılığında kendim için hiçbir şey istemiyorum. Partinin lideri içeride, onu serbest bırakın ve ülkücülerin idamını durdurun diye yanıt veren Çatlı, isteği kabul edilince Fransa'da örgüte karşı büyük bir darbe indirdi. 3 Kasım 1996'da Balıkesir'in Susurluk ilçesi yakınlarında tarihe Susurluk kazası olarak geçen trafik kazasında öldü. Kaza sırasında Çatlı'nın yanında Gonca Us ve arabayı kullanan İstanbul Eski Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ da ölmüştür. Aracın içindeki 4 kişiden yalnızca dönemin DYP milletvekili Sedat Edip Bucak kurtulabilmiştir.